Sevgilerde. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı. Merhabalar, ben Mehmet Eyüp Gencer. Bugün size Behçet Necatigil'i anlatacağım. Evet arkadaşlar, Behçet Necatigil'in çok meşhur bir şiiri olan Sevgilerde şiiri ile videoya başladım. Bu şiiri inceleyerek kendisinin sanat anlayışını kavrayacağız. Hemen incelemeye başlayalım. Sevgilerde, sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Sevgileri yarınlara bırakarak, yani erteleyerek bütün yakınlarımızın bizi yanlış tanıdığını söylüyor. Çekingen davranıp, tutuk davranıp kendimizi ifade edemediğimiz için insanlar bizi yanlış tanıyor. Burada bundan yakındığını söyleyebiliriz. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Dünyanın işi bitmiyor arkadaşlar. Biri bitiyor, biri başlıyor. Yani dünyanın işine insan kendini kaptırınca bu tür işlere, sevgilere zaman ayıramıyor, kendisine zaman ayıramıyor. Siz böyle olsun istemezdiniz. Evet, böyle olsun kimse istemez ama öyle bir kapılıyor ki insan fark edemiyor ömrünün nasıl geçtiğini. Devam edelim. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Bazen bir bakış bin sözden daha etkili olabilir. Yani buna bile zaman ayıramıyor insan. O kadar çok kendini kaptırıyor ki yani bir bakış bile, ufak bir an, belki bir saniye bile ayıramadığı için kalbini dolduran duygular kalbinde kalıyor. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkin de dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek, yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Sevgileri anlatmak için, kendimizi ifade etmek için geniş zamanlar isteriz. Böyle dar vakitlerde hemen oldu bittiye getirmek istemeyiz. Uzun uzun anlatmak isteriz. Burada bundan bahsediyor. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Yıllar su gibi akıp gidiyor. Bunu biz çoğu zaman anlamayız. Çünkü o kadar hızlı akar ki ne olduğunu bile anlayamadan ömür bitmiş gitmiştir.
Böyle diyor burada. Devam edelim. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı. Gizli bahçemizde açan çiçekler ise bizim kendimizi ifade edememiz, içimizde kalan duyguların gizli bir bahçeye benzetiyor ve oradaki çiçekler de sevgiler oluyor arkadaşlar. Gecelerde ve yalnız, duygular genellikle gecelerde aklımıza gelir, zihnimizi meşgul eder ve yalnız, çünkü bunu kimseye söyleyememişizdir, içimizde kalmıştır. Vermeye az buldunuz, yani burada o sevgiyi ifade edecek değer vermeyip, yani az bir sevdiği için hani buna değmez diyerek söylememiş olabilirsiniz. Veyahut yakıt olmadı, vakit olmadı diyerek de hani zaman ayıramadınız, bunu söyleyecek zamanınız yoktu, bu yüzden söyleyemediniz diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yorumlayabiliriz. Şiirin dil ve edebiyat bakımından incelemesine bakalım biraz. Şiirde kullandığı sözcüklere baktığımızda yalın bir dil kullandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani anlaşılır, gayet basit, çok anlaşılmayacak bir kelime yok. Yani anlayabiliyoruz. Bunun yanında sözcüklerin anlam katmanlarını az sözle ifade etmeye çalışan tasarruflu bir dil olduğunu görüyoruz. Yani az sözle çok şey anlatmaya çalışıyor. Bunun yanında şiirde geçen çirkin dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek az sözle anlatıyor gördüğünüz gibi. Yani geniş zamanlarda söylenmek istenildiğini ifade etmiştir sevgilerin. Özenle seçtiği kelimelerin okuyucu için zengin çağrışımlara imkan sağlamasına dikkat ediyor. Şiirde gizli bahçede açan çiçekler buna bir örnek. Şiire baktığımızda zihniyet açısından hiçbir edebi akım ve hareket içinde yer almadığını, kendisini toplumcu realist olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü herhangi bir fikir, herhangi bir ne diyelim öyle ağır bir durum yok. Gayet basit, anlaşılır, halktan bir üslup var. Şair genellikle, yani buradaki şiirin konusuna bakarsak bireysel bir konuyu işliyor ama toplumu da ilgilendiren bir kısmı da var. Çünkü bu sevgilerde olayı insanın evet bireysel konuları ama toplumun dünyaya kendini kaptırıp kendisine zaman ayıramaması dolayısıyla toplumu ilgilendirdiğini düşünüyorum. Zaten Behçet Necatigil toplumcu realist olarak kendisini tanımlıyor. Toplumun sorunlarını, gerek bireysel gerek sosyal sorunlarını ele alıyor. Bunu burada belirtebiliriz. Bunun yanında çocukluk, gençlik, ihtiyarlık, aşk, ölüm, yalnızlık, yani bu tür konulara yer veriyor. Bu şiirin teması ise sevgi. Yani çok net bir şekilde anlaşılabiliyor. Konusu ise sevgiye zaman ayıramama, sevgiyi erteleme diyebiliriz. Şiirde vezne bağlı kalmayıp serbest şiir yazmıştır. Yani serbest bir nazım var burada. Söz sanatlarından teşbih, istiare gibi sanatlar kullanmıştır. Şiirde geçen gizli bahçede açan çiçekler istiare sanatına örnektir. Açık istiare. Şiirde şairin ne anlatmak istediğini yorumlayacak olursak sevginin ertelememesi gerektiğini anlıyoruz. Şiirin Şair şiirinde işlerin bitmemesinden dolayı sevgiye zaman ayrılamadığını değiniliyor. Sevgilerin saklı bir şekilde insanların içinde kaldığını söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Biraz da kendisinden bahsedelim.
Behçet Necatigil 16 Nisan 1916'da İstanbul'un Fatih semtinde Atik Ali Paşa mahallesinde bir konakta dünyaya gelmiştir. Babası Kastamonulu Hacı Mehmet Necati Gönül Efendi, annesi Gevyeli Müderris Hafız İbrahim Hakkı Efendi'nin kızı Bedriye Hanım'dır. Bir dersiyan müderrisi olan babası Beyoğlu ve Sarıyer ilçelerinde müftülük görevinde bulunmuştur. Asıl adı Mehmet Behçet Gönül olan şair 1951 yılında mahkemeye başvurarak resmen Necatigil soyadını almıştır. Atik Ali Paşa mahallesindeki evi 1918 yılında Büyük Fatih yangınında yanmıştır ve ağır bir mide humması geçirmekte olan annesinin hastalığı bu travmanın etkisiyle ağırlaşmıştır. Henüz 2 yaşında olan Mehmet Behçet maalesef o yıl annesini kaybetmiştir. Bir süre anneannesi Emine Münire Hanım'ın Karagümrük mahallesindeki evinde yaşadı. Bir saray memurunun kızı olan Saime Hanım'la ikinci evliliğini yapan babası Beşiktaş Valideçeşme'de yaşamakta. Necatigil anneannesinin rahatsızlığı üzerine 1923'te babasının yanına taşınmıştır ve Beşiktaş'taki Cevheri Usta Okulu'nda ilk öğrenimini görmüştür. Necatigil Kastamonu Erkek Muallim Tatbikat Mektebi'nde ilk öğrenimini tamamlamıştır. Orta öğrenimine Kastamonu Lisesi'nde başladı. Ancak yetersiz beslenme ve bakımsızlık nedeniyle geçirdiği adenit tüberküloz hastalığından dolayı eğitimine ara vermek zorunda kalmıştır. Ailesi İstanbul'a taşınıyor ve Necatigil tedavisinin ardından 1931 yılında Kabataş Erkek Lisesi'nde orta 2. sınıftan yeniden başlıyor arkadaşlar. Böyle zorlu bir hayatı var Necatigil'in. Evet arkadaşlar, biraz hızlı geçmek zorundayım. O yüzden yavaş yavaş ineceğim. Eğer okumak isterseniz biyografisini daha ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben şiir anlayışına geçiyorum. Behçet Necatigil ev ve aile mutluluğuna önem vermiş, hem bireysel hem de sosyal hayatın merkezine evi almıştır. Ev ona göre yaşama biçimlerinin belirleyici unsuru ve sosyoekonomik seviyelerin başlıca ölçütüdür. Şair, büyük kentte yaşayan orta halli bir vatandaşın bireysel ve sosyal tüm sorunlarını, aşklarını, özlemlerini, beklentilerini, felsefi ve sosyal konulara bakış açılarını değişik boyutlarıyla irdelemeye çalışmıştır. Bunun yanında Necatigil şiirlerinin çoğunda mısra kümelenişi ve kafiye düzeni bakımından serbest nazım biçimlerini kullanmıştır. Ancak bazı şiirlerinde gazel, mesnevi, kıta gibi vezinli kafiyeli nazım biçimlerinde denemiştir. Yine bazı şiirlerinde halk şiiri nazım biçimlerinden koşmaya, yeni nazım biçimlerinden soneye, çapraz kafiyeye, sarma kafiyeye de yer vermiştir. 1950 yılına kadar yazdığı şiirlerinin hemen hemen tamamına yakını lirik, bu tarihten sonrakilerinde çoğunu didaktik türdedir. Çoğu şiiri belli bir düşünceyi ve ahlaki ilkeyi telkin eden hikmetli şiirlerdir.
Necatigil'in şiirden sonra en fazla yoğunlaştığı edebi türlerden birisi de radyo oyunudur. Birçok radyo oyunu yazmış ve yine pek çok roman ve hikayeyi radyo oyunu olarak uygulamıştır. Türk ve dünya radyolarında yayınlanan bu oyunlar bir bakıma şiirlerinin hareketli olaylarla açıklanmış biçimleri gibidir. Bu anlamda şiirleriyle radyo oyunları birbirini tamamlayan metinlerdir. O, radyo oyunlarında da şiirlerinde olduğu gibi geleneksel kültüre, tasavvufa ve mitolojiye yer vermiştir. Oradan aldığı bazı motifleri modern bir kurgu ve form içinde yeniden üretmiştir. Böylece videonun sonuna